artık Rabbinin hükmüne sabret çünkü gerçekten sen gözlerimizin önündesin diyor Allah. Ve her kalkışında Rabbini hamd ile tesbih et. Elhamdülillah. Tesbih de çok önemli. Allah hamd etmek. Elhamdülillah. Yemekte, başka bir şeyde, sağlıkta, saatte sağlık hamd etmek. Allah'ın büyüklüğünü söylemek. Allahu Ekber demek. Allah'ın e, yüceliğini belirterek Allah'a tenzih etmek. Sübhanallah demek. Yani eksik noksan değil Allah. Yorulmaz, ölmez. Değil mi? Evet hocam. Evet. Çekinmez, unutmaz. Sübhanallah'ın anlamı budur. Ee, kusursuz gücünü vurgulamış oluyoruz Allah'ın Sübhanallah diye. İnşallah. Elhamdülillah diye hamd ediyoruz verdiği nimetlere. Ve tekbir ediyoruz Allah. Allah diyor Tekbir et, bildikçe tekbir et diyor. İnşallah. İnşallah. Ekber yani Allah'ın büyüklüğünü. Bak koskoca alemde bizi bir kaya parçası gibi bir şey dünya. Onun üstünde Son süre yol alıyoruz. Evet. Uçsuz bucaksız boşlukta uzayda. Evet. Değil mi? Güneşle falan beraber hep birlikte. Allah'ın büyüklüğü sürekli aklımızda olacak.